Evet, kolay gelsin. Bundan önceki videoda bahsetmiştim, hibe ne kadar avantajlı, e, acaba düşündüğümüz avantajı bize sağlıyor mu diye. Arkadaşlar, her şeyden önce dedim ki yüzde elli ile yüzde yetmiş arası bir destek var. yüzde yetmiş beş arası, özür dilerim. Benim anladığım kadarıyla. Ancak yüzde yetmiş beşe çıkabilmek için kadın girişimci vesaire vesaire gibi, e, kooperatif gibi bazı özel veya genç girişimci gibi bazı özel durumlarınızın olması gerekiyor. Eğer bunlar yoksa hibeyi yüzde elli alın dedim. Hala aynısını söylüyorum. O zaman hibeyi yüzde elli olarak kabul edin. yüzde yetmiş olursa piyangodan çıkmış olsun. Bu arada beğeniyoruz ve arıyoruz. Telefonla aramayı unutmayın. beş yüz elli üç yüz seksen altı kırk üç yetmiş altı. Ben Eyüp. Beni buradan arayabilirsiniz. Suzan'ı da arayabilirsiniz ama beni ararsanız daha iyi oluyor. <laughs> Yani bence. <laughs> Siz bilirsiniz. Ee, şimdi yüzde elli üzerinden gideceğim. yüzde yetmiş beş üzerinden gitmiyorum. Bunu danışmanınızla konuşun. Acaba yüzde yetmiş beş alabiliyor musunuz? Buradaki matematiksel hesabı siz yapın. Elinize lütfen kağıt, kalem, hesap makinesi alınız. Çünkü matematik konuşturacağız burada. Matematik yalan söylemiyor. Şimdi arkadaşlar, hibe yüzde elli ancak K D V yani vergiler hariç rakam üzerinden yüzde elli. Yani siz yüz liralık bir mal yaptırır iseniz bunun yüzde yirmi K D V'sini koyarsanız yüz yirmi lira. Ama sizi yüz liralık mal almış gibi görecek sistem. Yani sistem size diyecek ki ben sana elli lira veriyorum diyecek. Peki sen ne ödeyeceksin? elli lira artı yirmi lira vergi ödeyeceksin. Yani yüzde yetmiş öde-, yetmiş lira ödeyeceksin. Yani burada hesabınızı yaptığınız zaman şunu göreceksiniz. Sizin hibe oranınız aslında yüzde kırk bir kırk iki civarı, kırk bir nokta altı civarı bir hibe var. Çünkü geri kalanını vergi olarak, K D V olarak ödüyorsunuz. İleriki çalışmalarınızda K D V olarak bunu belki geri alabilirsiniz ama bunu birkaç seneye yaydığınızı kabul edin. Ne zaman geri alacaksınız? Onu hesaplayın. Yani siz cebinizden yüz liralık alışveriş için yüz yirmi lira çıkartacaksınız. Bunun elli lirasını devletten sonra geri alacaksınız. Yani buradaki hibe oranı aslında yüzde kırk bir nokta altıya denk gelecek. Bakın dikkat edin. yüzde kırk bir nokta altıya. Peki proje yazdım. Temmuz'dakinden bilmiyorum faydalanabilecek misiniz ama Eylül'dekinden faydalanacağınızı baz aldığımızda bir kere bu projelerin içeriye teslimi için bir ay gerekli. Yani Eylül.
Eylül'ü birinci ay saydım. Sonra altı ay daha bu projelerin incelenmesine gidecek. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart. Mart'ta sizin hak kazanıp kazanmadığınız belli olacak. Yani inşallah hak kazanacaksınız. Peki ee, bundan sonra süreç nasıl gidecek? Sizi imzaya çağıracaklar. İmza evrak işleri erken olabilir. T K D K bunu çok daha erken halledebilir ama geç de halledebilir. Ben geçmişe dönük e, tecrübelerden vesaireden e, söylüyorum. Bağlayıcı değildir. Danışmanlarınız size bu konuda veya T K D K'nın danışmanları size bu konuda çok daha net zamanlar söyleyebilir. Ee, burada da bir ay gibi bir süreniz geçecek. Yani bir ay proje teslim için, altı ay inceleme için, bir ayda projeye size başla demeleri için toplamda sekiz aylık bir süre geçecek. Biz bunu Eylül'de e, verdiğimizi, Eylül'deki hibeye yetiştirdiğimizi farz ettik. E, Eylül'e kadar da üç dört ayda oradan bekleyeceksiniz. Yani aşağı yukarı siz e, bir sene sonra bu işe başlayacaksınız. Şimdi burada dövizi bir fiyat alacaklar. Ondan sonra döviz farkını veriyoruz falan diyorlar ama bakın orada çok dikkat edin. Döviz farkı verdikleri nedir? Siz e, sözleşmeyi yaptığınız zamandan sonra parayı alana kadar geçecek olan döviz farkını alacaksınız. Yanlış biliyorsam T K D K'daki arkadaşlar veya danışman arkadaşlar düzeltsin. Yani siz bu projeyi Eylül'de verdiyseniz ve projeniz Mart'ta açıklandı, hak kazandıysanız size Mart teslim imalat süresi altı ay veriyorlar. iki ayda yaptığını farz edelim. Nisan Mayıs'ta projeyi bitirdiyseniz Mart'la Mayıs arasındaki fiyat farkını, yani oradaki döviz farkını verecek. Yoksa bu arada sizin ürününüze Mayıs, e, Eylül'den, yani projeyi teslim ettiğiniz tarihten, çağrıya çıkıldığı tarihten diyelim. Ağustos'ta çıkacak muhtemelen, Eylül'de teslim diyecek. Eylül'den tekrar Mart'a kadar olan, yani bu süre içerisindeki dövizdeki artışı size vermeyecekler. Çünkü orada size diyecekler ki sözleşmeye bu fiyatı yazmışsın. E peki buradaki fiyat artışı ne oluyor? Mesela geçen sene e, sözleşme yapmışız. E, döviz otuz nokta beş liralardaymış. Bu sene imalata, şu an imalatına geçiyoruz o işin. otuz sekiz nokta bir lira. Yani aslında yüzde yirmi altı da paranız değer kaybetti. Ha, dövizde saklayıp bilmem ne yaptım diyebilirsiniz. Ama döviz olarak baktığınız zaman ben size T L fiyatı vermek zorunda kalacağım. Siz de oraya T L fiyatı yazacaksınız. O T L fiyatı yüzde yirmi altı geçen seneki projelerde kaybetti. Bakın yüzde kırk altı idi, yüzde yirmi altı da buradan kaybettik. Geçen seneki projelerin bir kısmında. Hepsinde değil ama bir kısmında böyle bir kaybımız oldu. Sonra sizin projeyi teslim edip, hazırlayıp teslim edip ondan sonra e, incelendikten sonra size başla dedikleri zamana kadar yaklaşık bir sekiz ay gibi bir süre geçecek. Bizim öngörülerimiz yatırım maliyetinizin, makine yatırımı için konuşayım, yüzde beşini her ay geri kazanıyor olmanızdır. Yani siz makineye yüz lira yatırıyorsanız her ay cebinize en az beş lira koyuyor olmanız lazım. Peki yüzde beşten bir sekiz ay yaptığınız zaman zaten yüzde kırk da buradan siz makineyi kendi imkanlarınızla hemen yapıp başlarsanız yüzde kırklık da buradan bir karınız var. Yani karar sizin. Ben diyorum ki az olsun ama bizim olsun deyip düşünebilirsiniz. Kendi imkanlarınızla başlarsanız e, bunları düşünerek zaten kârdasınız. Ha, K D V'yi anlatmadım. Onu şöyle söyleyeyim. yüzde yirmi K D V ödüyorsunuz ya. E, K D V'den istisna yazısı alabiliyorsunuz. Bunu muhasebecileriniz biliyordur. Bilmiyorsa bizim biz yönlendiririz muhasebecilerinizi. K D V istisnası yazısı alabiliyorsunuz. Yani şunu yapıyorsunuz aslında bunu alırken. yüzde yirmi oradan indirim alıyorsunuz. E zaten yüzde kırk altı alıyordunuz. yüzde yirmi onu düştüğünüz zaman yüzde yirmi altı kaldı. E, döviz farkından yüzde yirmi altı kaybettiniz. Kafa kafaya kaldı. Siz bunu cebinizden yaparsanız on ay fazladan veya sekiz ay fazladan çalışacaksınız. yüzde kırk da oradan para kazanacaksınız. Cebinizden yaptığınız zaman daha kârdasınız gibi geliyor benim matematik hesabıma göre. Lütfen siz de bir matematik hesabı yapın. Ondan sonra haksızsam arayın ya da mesaj yazın. Ya arkadaş amma sıkmışsın, amma atmışsın diye falan. Kabulüm. Ama bunun matematiksel hesabını yapın. Hibe alın ama hibeyi alırken bunları da e, göz önüne alın lütfen arkadaşlar. Sonra tongaya düşüyorsunuz, e, gol yiyorsunuz.
Gol yemenizi istemiyorum. Çalışmayan tesise elimi sürmüyorum. Çalışmayacak tesise. Hatta e, bize gelen bazı arkadaşlara şunu söylediğim olmuştur. Artık e, bizi takip etmiyorlardır tabii. Sen bu işi yapma kardeşim. Yapamazsın dediğim kişiler de olmuştur. E, bununla ilgili zaten hadi dediğiniz zaman konuşuyoruz. Bu işi gerçekten yapıp yapamayacağınızı söylüyoruz. Hani çok abi yani olacak ama bunu yapacak popo var mı sende bir gör istiyoruz. Yapamayacaksan zaten e, yapma. Bir arkadaş gelmişti, ismini hatırlamıyorum. Dolmuş mu alayım, dolmuşçuluk mu yapayım, bu işi mi yapayım dedi. Dedim sen dolmuşçuluğuna devam et. Hiç bu işlerle uğraşma zaten. Sen de bunu yapacak cesaret de yok, öngörü de yok. Yani bir yerden duymuş ama hani bu yönde de sizi yönlendireceğiz. Lütfen matematiksel hesap yaparak buna bir bakın, sonra alo deyin ya da yazın. Oradan yazın ki e, yorumlardan hepimiz öğrenelim. Şimdilik hoşça kalın.